Hani bazı bakanlar, bazı siyasetçiler, iktidarı destekleyen siyasetçiler evlilik oranının düştüğünü söylüyorlar ya, işte sebebinin de ekonomi olmadığını söylüyorlar ya. Bazı anketleri bir araştırsınlar. Bakalım sebebi ekonomi mi yoksa zevki sefa mı bir öğrenelim. Bakın sokak röportajlarına yansıyan görüntülerden bir tanesi. Ben bir sürü gördüm bunun gibi. Yani bu ilk değil son da olmayacak. Genelde yani e, evlenmek isteyen kızlar tabii ki asgari ücretin üstünde bir gelir istiyorlar. Evlenip de sıkıntı yaşayacağıma evlenip de rahatlamak istiyorlar. Onlar da bir yandan haklı. Bir izleyelim.
Asgari ücretli biriyle evlenir misiniz?
Hayır. <laughs> Ne, devir şartları <laughs> evlenmem yani.
Neden hayır? Geçinemez miyim diyor.
Yani devrin şartları demek istediği konu aslında ekonomik kriz. Yani o fiyatla geçinemeyeceğini söylüyor.
Asgari ücretli biriyle evlenir misiniz?
Yani kızsa evet.
Yani kızsa evet dedi ya la, asgari ücretli bir çalışan bir kızla evlenebileceğinin imkansız olacağını düşündüğü için böyle bir açıklama yapıyor. İnsanların neden evlenmediğini bence artık bizim yöneticilerimiz anlamış olması lazım. Evet, bazı istisnalar vardır. Zevki sefa yüzünden evlenmek isteyenler vardır. Sorumluluk almak istemeyenler vardır. Ama evliliğin en büyük sıkıntılarından biri maddi, ikincisi manevidir. Yani maddi sıkıntıyı çözmeden zaten manevi sıkıntıyla ilgilenemezsin bile.